Piyasada görüyoruz, arabacıyım diye gezenler, yani birbirine meydan okuyanlar, bende şu var sende şu yok diyen arkadaşlar görüyorum ben. Hani arabacıyım diyen air koyup veya coil koyup arabaya dokuz on B B'si koyup jant takıp basıp ben burada arabacıyım diye gezemez. Yani air da ben arabacıyım demiyor, jant da ben arabacıyım demiyor. Bu arabanın nerede sıkıntısı olduğunda, seni yolda bıraktığında sen o sıkıntıyı çözemiyorsan veya sen bu arabanın sıkıntısını gideremiyorsan sen arabacıyım diyemezsin. Sen bu arabaya kendi ellerinle, kendi emeklerinle bir vida sıkmadıysan arabacıyım diye gezemezsin yani sen bu piyasada. Yani ben çoğu gençleri görüyorum, e, çoğu büyüklerimi de görüyorum. Yani aralarında çok büyük fark var. Benim saygı duyduğum çok büyük, yani E otuz, otuz altı, kırk altı bu camiada saygı duyduğum, ellerine su dökülmeyecek insanlar var. Bu adamlar arabacı. Misal veriyorum, E otuz Coupe. E otuz Coupe'yi alıp adam veya dört kapısını alıp jant koyuyor, M elli koyuyor veya M yirmide arkaya kilidi koyuyor, kelebekleri açıyor. İki sanayide döndüğü zaman e, ben arabacıyım, ben buna meydan okuyorum, benim şöyle gücüm yeter, ben şunu yaparım, ben bunu yaparım. Onun arabası da neymiş? Ya sen arabacıysan senin büyüklere bir kere saygı duyman lazım. Arabacı insan saygı duyacak, sevgi çerçevesinde efendiliğiyle kendini bozmadan bu durumları anlatacak yani. Yani şu an her şey klavye delikanlılığı olmuş. Sanal alemden birbirlerine atıp tutanları kamera arkasında sarmaş dolaş görüyorum ben bu insanları. O yüzden arabacılık öyle jantla, air'la olmaz. Bana göre değil. Arabaları zaten dışarı çıkartmaya çok korkuyorum. Çizilir mi, jantına zarar gelir mi veya trafikten men ederler mi? Cezası umurumda değil, ceza yazmaları. Yani ceza kısmını geçtim, ben bu arabanın zarar görmesini istemiyorum. Yani bir yerde çevirseler, ceza yazsalar eyvallah derim. Ama arabayı alıp bağlayıp iki ay trafikten men edip tekrar bana söktürmeklerse yatırmayı daha çok tercih ediyorum. Uğraşıyorum, zaman veriyorum, emek veriyorum, yoruluyorum ama değiyor. Şöyle bir baktım mı beni benden görseli alıyor.
Kırmızı benim yani geçmişten beri bir şey var, hastalığım var ya. Kırmızıyı çok seviyorum. Cazip geliyor, dikkat çekiyor yani. Beyazına da bindim ama kırmızı kadar beni cezbetmiyor araba. Bir de otuz, otuz altı dedim mi kırmızı akla geliyor direkt yani. Kırmızıya bir aşkım var. Yani ilerletebilirsem bunlardan sonra da aldığım arabalarda kırmızı taraftarıyım biraz daha. Ses zaten M ellinin sesi bir işliyor ya kanına. İşledikten sonra yani B M W biraz daha cezbetti. Aslında Mercedes, Audi, Honda bu arabalara da bindim ama yani bu biraz daha gençliğin verdiği şey kanın kaynaması olarak geliyor. Tofaş sevgisi daha başka. Tofaş'a da biniyorum, B M W'ye de biniyorum. Yani ikisinin de benim için yeri farklı olduğu için ikisine biniyorum. Mercedes'e binsem Mercedes biraz keyif işi. Masrafsız araba. Bu araba bir kere sana masraf açacak. Sanayiye bir götürecek seni. Ondan sonra o arabanın keyfini, zevkini süreceksin. M yirmi, M elli bunlar beni yani hakkı olan motorlar çok cezbediyor. otuz altıya biniyorum, ayrı bir zevk alıyorum. otuza biniyorum, ayrı bir zevk atıyorum. otuz kabriyoya biniyorsun, ayrı bir zevk yani. Yani bu arabalar, bu arabanın hakkı zaten M yirmi. M yirmi olduğu için bir çalışması marşına şurada yarım depo ben benzin harcadım sadece o sesleri dinlemek için ya. Çünkü araba beni cezbediyor, biraz daha bağlıyor kendine. Duruşuyla, gidişiyle, sesiyle kütür kütür M yirmi yani bu. Vuruyor araba sana, diyor ki ben buradayım diyor. Tofaş'ta da atmosferik mesela. Turboyu fazla ısınmıyorum. Turbo da çok güzel ama Tofaş'ta da atmosferi. Hani Von'u satmadan önce biz bu Von'u burada çalıştırıp dinley-, sürekli dinlerdik. O yüzden ses biraz daha beni heyecanlandırıyor.
Bugün K N V gibi bir araba toplasan ucu çok açık. Yani şu an E otuzun ön rekoreleri olmuş elli altmış bin lira. Bunu alacaksın, arkayı kaplayacaksın, kolçağını takacaksın, tesisatını yaptırmaya kalksan şu an üstündeki tesisat iki yüz elli bin lira. Jantlarını bulacaksın, temiz jant bulacaksın, takacaksın. Direksiyonu desen üstündeki on beş bin lira. Hazır şu an kaplamalı direksiyonu. Buna uyumlu şekilde. Yani şu an ben sana söyleyeyim, minimum yedi yüz bin lira. Minimum. yedi yüzün üstü açık. İstediğin kadar sen bu arabaya para harcayabilirsin çünkü yer. Elimdeki arabaları tutarak ya daha iyi arabalar nasıl alabilirim diye bakıyorum. Yani istesem ben buradan iki araba satsam bir Ferrari alırım. Ama bir Ferrari şunun durduğu gibi durmaz. Arabacılık, hayvancılık, inşaat sektöründe çalışıyorum. Bu işlerle uğraşıyorum. Sürekli merak edip soranlar var bu sorular bana. Hafta içi işte, hafta sonu buradayım genellikle. Kendime buraya ait bir garaj yaptım. Garajımla ilgileniyorum, arabalarımla ilgileniyorum, ailemle vakit geçiriyorum. İşlerimi bu kısımlarda yönetiyorum. Arabalara bayağı emek veriyorum, bayağı istekli yapıyorum bu işi. Kış vakti genellikle arabaların hepsi yatıyor. Yazın tek tük arada çıkıyorlar. Bir dolanıyorum, geliyorum veya hafta sonu çıkartıyorum, eve gidiyorum, hafta içi dolaşıyorum, hafta sonu tekrar getiriyorum arabayı. Uğraşıyorum, zaman veriyorum, emek veriyorum, yoruluyorum ama değiyor. Şöyle bir baktım mı beni benden görseli alıyor. Yaparken küfür etme, etsen de bu malzeme buraya niye uymuyor diye. Ama harici en son bittiği zaman bir oh be çekebiliyorsun yani bu arabalara. Mercedes, yani ben neden B M W'ye biniyorum? Sana nasıl söyleyeyim? Ben bu işe aslında ben Tofaş'la başladım. H K K vardı. Ondan önce J Z yedi yüz elli beş siyah bir Doğan'ım vardı. Asıl araba o zamandı, zamanından gelme. Sonra H K K oldu. M J B'yi aldım. M J B'den sonra bir kararla gittim, otuz altı cabrio aldım. M J B'yi sattıktan sonra. Yani otuz altı cabrio direkt, yani dört kapı değil, kupe değil, niye cabrio? Ben de anlamadım. Bir anda yani bakıyordum ilanlara, dedim ki ben bu paraya çıkıyorsam niye dört kapısına binmeyeyim? Biraz daha kendimi sıkıştırayım, kabriyosuna bineyim. Gittim V U P altmış altı, altmış ikiye aldım işte, gri otuz altı kabriyoyu aldım. Ondan sonra o ses zaten M ellinin sesi bir işliyor ya kanına. İşledikten sonra yani B M W biraz daha cezbetti. Aslında Mercedes, Audi, Honda bu arabalara da bindim ama yani bu biraz daha gençliğin verdiği şey olarak geliyor bana. Kanın kaynaması olarak geliyor. O yüzden biraz B M W'ye benim alışkanlığım var. Ha, Tofaş sevgisi daha başka. Tofaş'a da biniyorum, B M W'ye de biniyorum. Yani ikisinin de benim için yeri farklı olduğu için ikisine biniyorum. otuz altıya biniyorum, ayrı bir zevk alıyorum. otuza biniyorum, ayrı bir zevk atıyorum. otuz kabriyoya biniyorsun, ayrı bir zevk yani. Bu arabanın hakkı zaten M yirmi. M yirmi olduğu için bir çalışması marşına şurada yarım depo ben benzin harcadım. Sadece o sesleri dinlemek için ya. Ben bu arabalara ne yaparsam yapayım bu arabanın üstüne koyuyor.
Yani kırk altıya jant takayım, araba başka oluyor. otuza jant takıyorsun, rekore koyuyorsun, M iki direksiyon koyuyorsun, araba kendinden geçiyor. Çift kafa Yunus teybi koyuyorsun. Araba biraz daha üstüne koyuyor, koyuyor, koyuyor. O seni daha çok cezbediyor. Yani bu arabaların sonu yok zaten. İstediğim kadar bu arabaya para harcayayım, bitti diyeyim. Ertesi gün aklıma bir şey geliyor. Tekrar gidiyorum, onu alıyorum. Yine harcamaya devam ediyorum. Ya bu araba F otuza da mesela. Harcıyorum harcıyorum. Geçen gün jantlarından sıkıldım. Gittik jantlarını değiştirdik. Daha jantları takmadım. Tamponunu değiştirdim. Ivırını zıvırını değiştirdim. Tesisatını güçlendirdim. Harcadıkça insanın harcayası geliyor bu arabalara. B M W grubunda seçenek sunmuş olsan otuz derim. Direkt. Düşünmeme hiç gerek yok. Yani otuzun duruşu, gidişi, o serseri bakışı seni zaten kendinden alıyor. Tek başına bin sen otuza. Arabaya daldığın zaman, bildiğin arabaysa daldığın zaman sen Ankara'yı turlarsın, Ankara dışına çıkarsın. Nereye geldiğini farkında olmazsın. Çünkü arabanı seviyorsun. Araban seni daha bu zamana kadar üzmemiş, yolda bırakmamış arabalar. Daha bindiğim için öyle. Yani otuz kabriyosu, kupesi, dört kapısı benim için ayrı. Günlük dört kapısına biner misin desen günlük işe gitmeye gelmeye binerim. Ailem de hiç sakıncılık çekmiyor zaten bu durumda. Ailemle de gezerim. Ama otuzu tercih ederim ben. K N V'yi satmamamın sebebi severek, yani zorlukları çekerek, ben bu çok büyük sıkıntılara girerek bu arabayı doldurdum. Şu anda tam da dolu değil aslında benim gözümde. Daha eksikleri var ama zamanım olmadığı için uğraşamıyorum. K N V'nin aslında pazarlığı zorlu oldu. Ee, gece on ikiye kadar pazarlığı sürdü K N V'nin. Benim çok sevdiğim arkadaşlarım var. Gani Tümer'le Caner Cömert. Bu arabayı aslında bana onlar aldırdı K N V'yi başına gelirsek. K N V saat on ikiye kadar Karşıyaka Mezarlığı'nın dibindeki petrol ofisinde pazarlığı sürdü. Bitmedi. Ben yıldım. Ben dedim ki artık bu araba olmayacak. Gideyim başka arabalara bakayım. Eve gittim. Saat ikide, gece ikide bana haber geldi yarın satış var diye.
Yani benim bu sevdiğim arkadaşlarım artık karşı tarafı yıldırdığı için arabayı aldık. Arabaya masraf çıkartıyorum, bakıyorum o zaman ben bu arabayı yirmi bir liraya aldım. Masraf harcamalarıma bakıyorum. Tesisatı, rekoresi, direksiyonu, ıvırı zıvırı, kondisyonu, jantları, koili, motor içi beni geçiyor. yüz yirmi yüz otuz bin liralara geliyor. Tesisatını yaptım, rekorelerini koydum, kumaş kaplamasını yaptım, krom B B'si koydum, sevmedim, sarı kroma çevirdim. Her şeyini hazır olarak takmadım ben bu arabanın. İlmek ilmek emek verdim. Gerekli yerde ceza yedim, cezasını ödedim bu arabanın. O yüzden K N V'yi satma taraftarı değilim. Çünkü K N V'yi satsam duramayacağım. Yine bir dolu araba yapacağım. Bu arabanın maliyetinin üstüne çıkacak. Yani bir de bu arabanın K N V'nin plakası olduğu için, namı olduğu için satma taraftarı değilim. Aslında R S nasip ayağıma geldi gibi. R S Yasin Tağlı, Yunus Emre Tağlı kardeşlerimin arabası. Ee, bunlar buraya getirdiler arabayı arkadaşlar. Dediler hani burada yatsın. Dedim benim için sıkıntısı yok. O da yatıyor, bu da yatıyor, bu da yatsın. Bu araba iki üç ay burada yattı. Yattıktan sonra ben R S'nin zaten on senedir peşindeydim. Ama yani gidip de arkadaşlara yanlış anlarlar diye teklif edemiyordum arabayı. Çünkü aramızda bir dostluk, bir bağlılık var. Araba yüzünden bozulmasını istemiyordum. O yüzden yani araba yattı. Arabayı ben gördükçe zaten kıpır kıpır oluyorum. Arabayı çalıştırdıkça kıpır kıpır oluyorum R S'ye. Sonra e, ne oldu? Ben araba almaya karar verdim. Biraz nakit ayarladım işte. Dedim ki ne alayım? dört yirmi mi otuz cabrio mu? Yani burada etrafımda güvendiğim on kişiye sordum. altısı dört yirmi dedi. dört tanesi de otuz cabrio dedi. Şimdi dört yirmi cabrio da çok cazip geliyor bana. otuz cabrio da. Ama ben otuz cabrio'yu o günkü aldığım fiyattan alsam şu anki yani dört yirmi fiyatını gene alıyorum o arabayı. Ama otuz cabrio dört yirminin üstünde şu an fiyat olarak. Ve kondisyon olarak bu araba. Ya kilometresi orijinal, değişeni yok arabanın. Tek parça işlemi var. Kilometre yüz on altı binde. Yani pıtır pıtır araba. Geçmiş asıl sıkıntısız şeyi geçmişi yok arabanın. Geçmişi tertemiz arabanın. O yüzden yani konuştuk. Aramızda anlaştık. Dedim ki ben bu arabayı şu fiyata alabiliyorum. Gücüm bu kadar çıkıyor. Allah razı olsun. Onlar da zaten bana hiç kırmadan direkt tamam dediler. Sonra ben R S'yi aldım geçtim. Gene duramadım. İçi kumaştı. İçini e, deri beyaza çevirdim. Direksiyonunu taktım. Teybini taktım. Jantlarını taktım. Ondan sonra bakımlarını yaptırdım. Hala eksiği var mı? Var. Yine ufak tefek şeyleri çıkacak mı? Bu arabanın çıkacak. Ha, ne olacak? Bindikçe çıkacak. Yani arkalara üç üç buçuk flash koydum. Sevmedim. iki iki buçuğa çevirdim. Onu da sevmedim. En son bir buçuk iki yaptım. Şu an tok durdu araba. Yani o yüzden R S biraz aslında nasibim ayağıma geldi yani. üç ay burada yattı. Hiç arabaya benim gözüyle bakmadım. üç ay sonra benim oldu araba.
Arabanın önünde plaka ben sevmiyorum. otuzlarda takılıdır, kırk altıda, otuz altıda, F otuzda takılı değildir. Hani B M W'de plakayı ben sevmiyorum fazla önde. Ya polisler de buna takmış haklı olarak. Şimdi adamlara da bir şey diyemiyorum. Arabanın plakası yok. Tamam abi. Takayım mıknatıslı. Direkt getireyim yapıştırayım. Yok. Plakası yok olarak gördüm, ceza yazacağım. Yaz abi. Ön camında film var. Var abi. Yaz. Jantım var. Yaz. Eğiliyor. Egzoz başlığı var. Evet abi başlık var. Yaz. Bakıyor jantların e, şeyde diyor. İçeride diyor. Jantlara yazmıyorum diyor. Üstten bozuk para atıyor arkalarda. Bir T L'yi attı. Janta düşseydi ceza yazacaktı. Mantığa bak. Janta düşmediği için bu arabaya ceza yazmadı. Bununla gitseydim ceza yerdim. Hatta komple men ederdi. Arabayı alırdı elimden. Tamam abi, arabada ailem var. İstediğin cezayı yazabilirsin. elli bin, yüz bin, üç yüz bin. Benim için umurumda değil. Sadece dediğim, senden tek isteğim benim arabamı bağlama. Benim arabam bağlandığı zaman benim psikolojim bozuluyor. Gece uyuyamıyorum. Gündüz deliriyorum. Benim arabamı bağlamayacaksın abi. Yani sen zaten bu arabayı sana burada da bağlatmam abi. Sökerim, lastiğini sökerim, pislik yaparım, camlarını patlatırım. Araba benim. Gerekirse burada yakarım. Ama benim arabamı bağlamayacaksın. Bu konuşmalar üzerine biraz da tipimizden midir nedir? Biraz daha insancıl yaklaşıyorlar. Tamam yazıyor. Bu arabanın yani aldığımdan beri kışın bu arabaya bindiğim için kışın fazla bu arabayla ceza yemiyorum. Bu arabanın toplasan dört F otuzun dört veya beş tane cezası vardır. Ama bununla çıktığım zaman veya otuz altı kabriyoyla çıktığım zaman yani iki kere bu, üç kere bu men oldu trafikten. Neymiş? Arkadan egzozdan ceza gelmiş. Kimseyi rahatsız etmiş miyim? Etmemişim. Makas atmış mıyım? Atmamışım. Veya sol şeridi kapatıp kimsenin dibine kadar yaklaşık rahatsızlık vermiş miyim? Vermemişim. Arkadan ceza geliyor. O cezayı ödemeden çevre ve şehircilikten bir ceza daha geliyor benim arabama. Yani ben bu arabayı söküyorum. Jantını söküyorum, air'ını söküyorum, egzozunu söküyorum, stoplarını söküyorum. Arabayı komple kaldırıyorum, orijinal haline çeviriyorum. Götürüyorum trafikten menini kaldırıyorum. Zaten cezaları öderken harcıyorsun. Bir de sen bu arabayı söküp baştan yaparken harcıyorsun ki söktüğün zaman ben bu arabayı eski haline getirmek için çok uğraşıyorum. Bir yerinden tıkırdı geliyor, bir yerinden ses geliyor. Yani yoruyor. Zaten B M W üç amblemi üç harfi görmesinler. Yani B M W'yi gördün mü? Önünde Mercedes olsun, Audi olsun, Range olsun, lüks araba olsun çevirmiyor. Seni görüyor, aradan seçiyor. Gel ya buraya diyor, gel diyor. Millet soruyu çok soruyor. Abi sen aldığın arabayı veya kardeşim sen aldığın arabayı niye satmıyorsun?
Ya ben arabayı aslında satıyorum. Ama ben arabayı biraz kendi nazarımda dolduruyorum. E, temiz hale getiriyorum ki sattığım insan, sattığım arkadaş bu arabayı aldığı zaman benim arkamdan bir şey söylemesin. Veya benim arkamdan konuşmasın. Birbirlerinin arkasından küfür etmesinler diye. Aldım arabayı daha çok böyle temiz şekilde bırakıyorum ki. Yani Allah'ıma çok şükür de bugüne kadar sattığım arabaların hiçbirinden de bana bir güne kadar bu arabayı sen dediğin harici bir şey çıktı diye gelen olmadı. Hep de yakın çevrem aldı benim arabalarım. O yüzden e, benim satılacak arabalarım ayrı, satılmayacak arabalarım ayrı. Zaten bu kategori satılmayacak arabalar. Yani ben tutayım da şu arabayı niye satayım? Ben düşünüyorum. Ben bu arabayı satsam, al sata çevirsem, al sat yapsam yapsam bu araba yattığı yerde zaten o parayı gene bana kazandırıyor. Ki bir de piyasada çok nadir kalmış arabalardan otuz kabriyolar. Herkes garajından çıkarmaya çekinen duruma geldik. Bu otuzları basabildiğim son hali budur. Coil'lerin hepsi de dipte. Yani otuzun kartel yere sürtmese biraz daha indiririm kafayı. Ama kartel yere sürttüğü için otuzlarda fazla oynayamıyorum. Zaten bu duruşlarda bu arabalara yetiyorlar. Ama otuz altı, kırk altı olsun, F otuz olsun, Selexim olsun, knv olsun basarım. Hiç acımam. Yani sürterim. Kenevede dört tane lastik yedim. Bu araba dışarı çıkmadığı halde. Ön lastik kuleye sürtüyor bazen. dört tane lastik yedim. dört lastik daha yesin umurumda değil. L D üç yüz yirmi beş. Canım sıkılır. Yıkarız burada. Arabayı cincik gibi yaparız. Çıkarım bir caddeye. Dolaşırım gelirim. İki arkada dönerim. Döndükten sonra gelir şurada bir lastik yakarım. Benim keyfim yerine gelir. Gitsin umurumda değil. Ben bu işleri çünkü seviyorum. Bir şeyler kazan, kazanıyorum ama bir şeylerin de hakkını vermek istiyorum yani. O yüzden yani ben bu kategoriyi zaten şu küçük oğlumun, bu büyük oğlumun nasip olursa şu da bana kalsın diye ileride uğraşıyorum. Zaten knv bunlar duruyor. O yüzden biraz daha ben, ailem de bana çok destek verdiği için bu yönden. Eşim olsun, çocuklarım benim peşimde koşar, annem, babam, kardeşlerim, arkadaşlarım bana çok destek verdikleri için ben bu işi yani ilerletebildiğim kadar ileride burayı yani daha üst seviyeye çıkartmak için çok çabalamaya çalışıyorum yani. Ama şu piyasada biraz yavaş olduğu için biraz emin adımlarla gidiyorum ki yani ileride elimdekini sahip çıkarken hepsinden birden olmayayım diye. Çünkü araba yatırmak çok kolay bir şey değil. Bu arabanın yıllık vergisi var, muayenesi var, sigortası var, çıkartıyorsun yakıtı var. Ay, bana yıllık zaten yatan arabanın maliyeti otuz kırk bin lira. Yattığı halde. Ya bir de bu arabayla dışarı çıkıp geldiğin ceza yediğini düşün. Sana yıllığın geliyor altmış bin liraya. Üçüncü ayda benim altı tane arabamın muayenesi var. altı tane arabanın muayenesi şu an bin sekiz yüz lira bir araba. Egzozuyla iki bin iki yüz lira. Yani bunun jantlarını sök, air'ını sök, farlarını değiştir, ıvırını zıvırını değiştir. Sana gelecek sekiz bin liraya bir muayene. altı arabayla çarp işte gerisini. Burada şu an yani muayenesiz, sigortasız, vergisi ödenmeyen bir araba yok. Şöyle bir gidiyorsun, arabanın karşısına bir oturuyorsun, bazen tesisatını açıyorsun.
Ben buradayım diyor arabaya. Ben yani istediğin kadar dolaş, kafan her türlü sıkıntıdan dağılıyor. Çözüyorsun yani. O işi çözüyorsun o an, çünkü ben arabaya odaklanıyorum. Yani ben bu arabaya bindiğim zaman bu da olsun, bu da olsun, hissiyatları hepsinin bir farklı. Ya buna biniyorsun, seni bir tetikliyor araba. Diyor ki ver diyor biraz diyor. Yürü diyor. Araba ben buradayım diyor. Öbürü olsun üstünü açıyorsun, bir yürüyorsun, geliyorsun, gözler üstünde. Ya bu olsun öyle bir ayrı havası var. Lükse hitap ediyor. Serserilik moduna geçiyorsun diyor ya, serseriliğe hitap ediyor. üç iki motor. Bu arabayla yürüyen, yani ben bir bineyim diyen bir daha binmiyor bu arabaya. Geç nerede ne yapacağı hiç belli olmayan, ansızın patlatan ve bu patlatmasının yüzünden bana ceza yediren bir araba. En son yani çareyi bulamadım, düğme koydum lança. Popcorn var. Yani düğmesiz olmuyor. Düğme sürekli ben binmediğim sürece kapalı. Ben de bindiğim zaman açık. Free. Egzoz taramaya başlıyor zaten kendini. O yüzden Get'te ayrı bir hava var. bir iki üç yapıyorsun, araba gidiyor. Gidiyor ama neye göre gidiyor? Air var. Bazen korkuyorsun. Jantlar büyük. üç parça jantı var. Eşim çok karşı çıkıyordu ilk zamanlar. M J B H K K olduğu zaman. M J B turboluydu. Yani bazen zorla bindiriyordum. Turboluydu araba. Korkuyordu. Yani ben de ilk defa turbolu arabaya bindiğim için ben bile çekiniyordum. Çünkü M J B de öyleydi. Bazen bir iki üç yapıyordun. Araba bir anda atıyordu kendini. Yani sıkıntılıydı araba, yürüyordu. Yani o zamanlar karşı çıktı. Dedi ki ben araba işi istemiyorum, sat. Dedim ki kızım biz bu işi yapıyoruz. Ben bu işi çocukluğumdan gelmişim, gençliğimi vermişim. Yani belli bir cezalar ödemişim, belli bir yerlerde ceza yemişim, belli bir kategoride ezilmişim. Çünkü ben bu arabaları toplarken çok ezildim. Baktı yani bu işi seviyorum. Ondan sonra arabaları o da sevmeye başladı. O da ısındı. Yani bana en büyük katkısını eşim sağladı zaten. Yani şu an bana eşim destek vermese veya ailem, babam, annem, babam destek vermese ben bir hiçbir arabaların birini burada tutamam. Çünkü huzurum kalmaz. Huzurum kalmayacağı için de benim araba umurumda olmaz. Ama hepsi şu an yani bana iş yaparken bile yardıma geliyorlarsa bu benim için bir başarıdır. Ben bunun bir tık daha ileriye götürmeye çalışıyorum. Yani elimdeki arabaları tutarak ya daha iyi arabalar nasıl alabilirim diye bakıyorum. Yani istesem ben buradan iki araba satsam bir Ferrari alırım. Ama bir Ferrari şunun durduğu gibi durmaz benim gözümde. Değerli zamanınızı bana ayırıp garajıma gelip beni memnun ettiğiniz için, mutlu ettiğiniz için Batuhan ve Furkan arkadaşlarıma Namlı Works olarak teşekkür ediyorum. Yani başarılarınızın ilerlemesini, emeklerinizin karşılığını alması için çok çok dua edeyim sizin için. Buradan son olarak söylemek istediğim, kavga, dövüş bir yere kadar, yani hırçınlık, serserilik bir yere kadar. Saygı çerçevesinde olarak bu işi yapın, hakkıyla yapın. Birbirinize meydan okumayın. Birbirinizin arabasını atıp tutmayın. Ben bazen görüyorum, yani gençler acayip ağza alınmayacak laflar söylüyorlar. Ya o karşı tarafın insanın ailesi var. Gururuna gider. Senin var, senin gururuna gider. O yüzden kavga, dövüş Sürtüşme bir yere kadar. Ama ben bunları anlatıyorum. <laughs> Adam bana tamam diyor. Dışarı çıkıyorum, bir durum atıyor. Oo, kime bir ne anlatmışsın ki? Saydırıyor. Biraz daha saygı çerçevesinde olmasını temelli ediyorum inşallah. Yeni gençlere de çok güzel başarılı gençler var. Takip ettiğim arkadaşlarım var. Yani çok güzel arabalar yapıyorlar. Haklarını veriyorlar. Ben onların da başarılarının devamını diliyorum.